Şunu yapabiliyor muyum ya? Aa bak buraya bir tane koyabiliyormuşum aslında bundan. Şöyle hemen hızlıca yapayım diye öyle bir şey yaptım. İnternet bağlantısı şey bağlantı kopmuş gibi oldu değil mi? Yayın sanki kopmuş gibi o bir şey oldu. Bu ne ya? Bu nasıl müzik? Vikinglermiş. Odin'in davulları diyor.
Welcome back. This is Elle, playing you the best music around.
Welcome back arkadaşlar.
Don't go away because I'll be here pretty much all day.
Don't go away.
I hope they don't forget to bring my lunch again. Dear Earthlings, this is an announcement I have received from your brothers and sisters on the Red Planet. We miss Earth. Could you please send more food, concrete, and mangoes? Please, mangoes, on the next shuttle headed to Mars. End of transmission.
Tamam, burası artık, evet, buranın da şey neredeyse bitti sayılır. Tamam. Şimdi şura biraz şey oldu. Evet. Çok boşluk olduğu zaman problem oluyor. Evet. Şimdi önce Mixed'la başlayalım. Şöyle tık tık tık. Şu ana yolu şey yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Karşılarını boş şey yapacağım. Ya boş bırakacağım ya da şu küçükten yapacağım ya da. Bunlar e, low oluyor arkadaşlar. Low yapıyorum onları. Evet, evler başladı şeye. Yükselmeye.
Bu, bu şarkı da yeni. Daha önce bu şarkı çıkmıyordu. Celal'cim hoş geldin. Uyumadın mı ya bu saate kadar? Ders mi çalışıyordun yoksa? Nasıl ya? Gerçek mi diyorsun? Altta mı uyuyorsun? Evet. Şimdi bu arkadaşlara işçi lazım. Ve bu arkadaşların işçisi de burada. Şöyle yapabilirim aslında. Şuradan bir bağlantı çekebilirim ha karşıya. Bak şöyle. Mesela böyle bir bağlantı çekebilirim aslında. Biraz şey oldu ama, çakma oldu ama. Dur Muhammed, senin için bir tane alt geçit yapacağım. Seni mi kıracağım aşk olsun? Aa, yemiyor. Dur, yedi mi? Yemiyor ya. O zaman şöyle yapayım. Şuradan doğru çekeyim alt geçidi, tamam mı? Şöyle. Evet. Burayı bağladık bak. Buradan buraya bir alt geçit oldu. Ama bunun şöyle bir faydası oluyor. Burada hani şu adamlar buraya gidebilecekler rahatlıkla.
Evler başladı burada çıkmaya. Nüfusumuz kaç bu arada? yirmi iki bin. Hmm. Nüfusumuz şu an çok iyi değil artış şeyimiz aslında ya. Karayip Korsanları.